Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Arkadaşlar bugün yine bir Soyluna kanalı tanıtacağız. Soyluna kanalından sonra hepsi bitince daha var galiba. Şöyle bir bakayım. Soyluna kanallarına bakıyorum. St- Stelluna zaten gerek yok. Ben onu zaten arkadaşlar abonelikten çıkacağım. Çünkü televizyonum yokken abone olmuştum arkadaşlar. Ee, ondan sonra hani televizyon yokken değil de televizyon sinyal yok diyordu, bozulmuştu. Geri arkadaşlar düzelince de arkadaşlar televizyon izlemeye, televizyondan izlemeye başladım. Hem o part part yapıyor arkadaşlar. Yani tekrar izlemek istesem de yani hevesim kursağımda kalıyor anlaşılan yani. Şimdi ikinci yine arkadaşlar bir anket oylayıp geliyorum arkadaşlar Instagram'da. Arkadaşlar şimdi gelmiş olan ise bana arkadaşlar ikisi de eşitti. Yani ikisi eşitti. Şu ikisi eşit kalmıştı. Öbürküler arkadaşlar hatta söylüyorum bu ellide kalmış. Bu da ellide kalmış. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar sonra buna otuz üç tane gelmiş. Buna yirmi sekiz tane. Buna on dokuz. Buna da yirmi üç tane gelmişti arkadaşlar. Oylamadan. Şöyle. O yüzden bunların ikisini tanıtacağım. İlk önce bundan başlıyoruz arkadaşlar. Şarkı da açıp geliyorum şimdi.
Ser quien soy, quiero una tregua, mi cabeza no da más. Quiero sentir, vivir sin competencia, está en mí siempre ganar. Saber que aquí y allá no habrá respuesta más me duele el confesar. Quiero sentir, vivir sin competencia, es que solo sé ganar.
Ya creí en historias del corazón. Estar enamorado para mí era solo un juego. Como caída libre, ya no hay razón. Puedo controlar mis sentimientos, todo es nuevo. We can talk about it, I think I love. We can dream about it, but I think I will get Me hace sentir que este es el cielo y que en la tierra ya no hay como tú. Me tienes así, rogando te please, oh baby. I need nobody but you. Oh, oh. We can talk about it.